Merhaba sevgili yengeçler. Bugün dokuz Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Bugün sosyal faaliyetleriniz daha fazla öne çıkabilir. Bu faaliyet eğlenceye yönelik de olabilir veya toplum yararına bazı işler için oluşturulmuş bir grup faaliyeti de olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dokuz Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Sabah dört yirmi beşte Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. Boğa burcundaki Ay güne daha huzurlu, dingin enerjiler verebilir. Bugün maddi manevi güvenliğimiz, zevk aldığımız konular, kişisel değerlerimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Gün içerisinde Mars-Jüpiter kare açısı enerji ve motivasyonumuzu yükseltirken iyimser, cesur ve daha girişken olabiliriz. Ancak fazla abartılı ve riskli hareketlerden de kaçınmamız gerekiyor. Akşam saatlerinde Boğa burcundaki Ay ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki üçgen açı kendimizi daha güvenli, huzurlu ve güçlü hissetmemize yardım edebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.